İddaa Muhabbetleri kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba, ben Cihan Kaplan. Bu videoda Perşembe ve Cuma maçlarından bahsedeceğim. Fenerbahçe'nin maçı var. Öncelikle tabii Salı Çarşamba'ya bakacağız. Neler yapmışız, neler olmuş, neler bitmiş. Onlar da işte öz eleştirimizi yapacağız. Efendim kazandıklarımızın artistliğini yapacağız falan. Ondan sonra da Perşembe, Cuma maçlarına devam edeceğiz. Biliyorsunuz Cuma günleri ücretsiz Telegram grubunda oluyoruz. O yüzden ücretsiz Telegram grubundan muhakkak takip edin. Onu şöyle bir paylaşayım linkimi. Ücretsiz Telegram gruplarında Cuma günü ücretsiz olarak bütün maçlarla ilgili fikirlerimizi sponsor grupta işte ücretli Telegram gruplarında ne yapıyorsak orada yapıyoruz. Ücretli Telegram gruplarına da muhakkak bekliyoruz arkadaşlar. Çünkü hani maç önü tahminler veriyorum, videoda da veriyorum. Ücretli Telegram gruplarında da veriyorum, maç önü kuponlar da veriyorum ama canlıda verdiğimiz bir kuponu kurtarma şansımız oluyor. Canlıda para kazanma şansımız oluyor. O yüzden maçları takip ederek canlılarda bunu yapabiliyoruz. O yüzden ücretli Telegram gruplarına bekleriz diyeyim. Katıl butonundan abone olabilirsiniz. İsterseniz IBAN üzerinden de abone olabiliyorsunuz. Telegram'dan bana yazarsanız ya da iddiamuhabbetleri@gmail.com'dan bana yazarsanız gruplarımızla ilgili bilgi alabilirsiniz. Efendime söyleyeyim, katıl butonu ile ilgili videomuz da var. Şuraya da onu ekleyeyim. Oradan da bakabilirsiniz. Onu da söyledikten sonra efendime söyleyeyim. Şimdi salı çarşamba neler yaptık? Öncelikle Galatasaray'ı tebrik ediyorum. Videoda söylediğim gibi, yani kısa videoda şey demiştim, yani Galatasaray'a yenilir. Evet, yani aynı maç yine oynansa yine aynı fikirde olacaktım. Yani Liverpool'un Galatasaray'dan çok daha güçlü bir takım olduğunu zaten hani bütün Galatasaraylı arkadaşlarım kabul ettiler. O gün herkes aynı şeyi düşünüyordu. İşte Liverpool'un iki golü tertemiz, Liverpool kazanır. Ben de aynı şekilde düşünüyordum. Ama şey de söyledim, yani Galatasaray işte Konya maçında oynadığı gibi eğer böyle kompakt kalabilirse, hata yapmazsa, bireysel hatalardan uzak kalırsa, ki yaptı. Yani Ekitike atamadı. Birkaç tane net pozisyonu var. Hatta golden önce, yani penaltıdan önce çok net bir pozisyonu var Liverpool'un. Hani orada gol olsa bugün başka bir şey konuşuyor olabilirdik. Ama olmadı. Futbol işte. Ama tebrik ediyorum. Gerçekten maç boyu çok güzel oynadı. Barış Alper ne kadar etkili bir oyuncu olduğunu, yani oyuna ne kadar katkı verdiğini göstermiş oldu. Yani oyunun bir parçası olarak tabii, tek başına değil. Osimhen'in iki tane pozisyonu var. Onlar olsa yani daha da büyük bir şey olabilirdi. Ben izlerken sevindim. Benim kuponumda vardı Liverpool kazanır. Hatta bir arkadaşım şey yazmış. Ben şey demiştim ya, maç sonucu 2 1.45 oran. Aslında bundan anlamamız lazım. Yani 1.45 oran açılır mı Liverpool'a yani? Hani oradan uyanmamız lazım ama uyanamadık.
1.45 %45 arttırırız şeylerimizi, varlıklarımızı demiştim. Varlıklarınızı arttırabildiniz mi? %45 diye yazmış. <laughs> Çok güldüm. Çok güzel yorum. Çok güzel eleştiri. Abuk sabuk işte videoları izlemeden, işte diğer maçlarla ilgili ne söyledim, işte ne yapıyorum, ne ediyorum bilmeden yorumlar yapanlar da olmuş tabii. Onları engelliyorum. Hani böyle terbiyesizce yorum yapanları falan engelliyorum. Ama saygı çerçevesinde, espriyle ben kabul ediyorum yani Liverpool kazanır dedim. Yine olsa yine aynı şeyi söyleyeceğim arkadaşlar. Yani Galatasaray'da kaç tane arkadaşım o gün Liverpool oynadı. Yani olabiliyor. Galatasaray seyirci inanılmazdı mesela. Seyirci baskısının ben çok büyük faktör olduğunu düşünüyorum Liverpool üzerinde. Yani böyle eller ayakları dolandı yani gerçekten. Önemliydi. Tebrik ediyorum Galatasaray'ı tekrar. Bunu devam ettirmek lazım. Yani bu oyunu devam ettirmesi lazım Okan Hoca'nın. Böylece Şampiyonlar Ligi'nde bir ileriye gidebilir yani. Şu takım onu gösterdi yani. Singo mesela çok beğendim. Çok iyiydi yani. Takımın en iyilerinden bir tanesiydi yine. Her zaman olduğu gibi. Şimdi <clears throat> devam edelim. O zaman ne demiştik? Atalanta Kulüp Brugge karşılıklı gol üst bekliyoruz demiştik. Karşılıklı gol var. 2.5 üst. İkisi de oldu. Atalanta kazandı. Almaty Real Madrid maçında ne demiştik? Ev 1.5 üstü korner, ev 2.5 üstü korner, maç sonucu 2 ve 3.5 üst demiştim. Belki hani riskli maç sonucu 2 ve karşılıklı gol var. Risklisiydi. Ama diğer tahminler geldi. Atletico Madrid Eintracht Frankfurt 2.5 üstü olur. Maç sonucu 1 olur. Hatta 3.5 üstü olur demiştim. 5-1 kazandı Atletico Madrid. Burada da bakın mesela hem 2.5 üstün hem maç sonucu 1'in oranı hem de 2.5 üstün oranı aynıydı bakın. Yani bu da bir göstergelerden bir tanesi son dönemde. Aynı oranlar geliyor genelde. Bir maça açılmış iki aynı oran varsa mesela şeyde de Barcelona Paris Saint-Germain maçında 2.5 üstü ve karşılıklı golün oranı hem 2.5 üstün oranı 1.24'tü. Karşılıklı gol varın oranı da 1.24'tü. İkisi de oldu yani mesela. Bodo Glimt Tottenham maçında Tottenham yarı kazanır. Tottenham kazanır diye düşünüyordum. 2-2 bitti maalesef. Hafta sonu bizi yatırdığı gibi burada da yatırdı Tottenham. Chelsea Benfica'yı yendi. Maç sonucu 1. Efendime söyleyeyim Mourinho dışarı. Inter Slavia Prag'ı 3-0 yendi. Maç sonucu 1 ve 2.5 üst. 1 ve 1 4.5 alt önermiştim. Marsilya Ajax'ı yendi. 4-0 yendi hem de. Maç sonucu 1, maç sonucu 1 ve 1.5 üst önermiştim. Pafos Bayern maçında karşılıklı gol var. 2-0-4'tü mesela arkadaşlar. Pafos attı yani. Öyle böyle attı. Maç sonucu 2 oldu ama karşılıklı golden dolayı 2 oldu. O da güzel oldu. Çarşamba günü Karabağ Kopenhag maçında karşılıklı gol var bekliyordum.
Beklentim 2-1 gibi Karabağ galibiyetiydi. Ama tabii karşılıklı gol varı ideal olarak gördüm. İki takım da atar birbirine diye düşünüyordum ama Kopenhag atamadı maalesef. Korner üst önermiştim, oldu. Saint Newcastle maçında korner üst, maç sonucu 2. Hepsi gerçekleşti. Bir tek karşılıklı gol var olmadı. Ben böyle yani 2-1, 3-1 bandında, 2-1 bandında hatta bekliyordum. Bayağı 4 tane attı Newcastle. Arsenal Olympiakos maçı ilk yarı 1. İlk yarıdan 1-0 öne geçti. İkinci yarı bir gol daha attı. 2-0 kazandı. İlk yarı 1 geldi. Efendime söyleyeyim. Maç sonucu 1 ve 2.5 üstü de bekliyordum ama olmadı maalesef. Hatta Olympiakos bir tane attı. İptal oldu. Dortmund Atletik Bilbao'yu yendi. Burada da şeyi söylemiştim. Atletik Bilbao son dönemde formda değil. Maç sonucu 1 olur demiştim. 1.60 güzel oranı vardı. Leverkusen PSV maçına karşılıklı gol var önermiştim. İdealimiz buydu. Karşılıklı gol üstü olur diye düşünüyordum. O yüzden 2.5 üstü aldım kuponuma, yattım. <laughs> Yani beni yatıran maç oldu şu maç. Ve videoda karşılıklı gol var ideali bu maçın dedi dememe rağmen gittim 2.5 üstü aldım. Barcelona Paris Saint-Germain, gerçekten Paris Saint-Germain eksiklerine rağmen Barcelona'yı sürklase etti arkadaşlar. Onu da söylemek lazım. Yani ben beklemiyordum bu kadar. Barcelona'nın kendi evinde en azından 2 gol atacağını, yani <coughs> ben 2-1 3-1 Barcelona bekliyordum açıkçası. Tam tersi oldu. Paris Saint-Germain'i de tebrik etmek lazım. Bu kadar eksiğe rağmen Barcelona gibi bir takımı evinde yenmek yani çok büyük iş bence. Monaco Manchester City. Burada da Manchester City Monaco'dan penaltıdan gol yiyerek 2-2'ye yakalandı maalesef. Maç sonucu 2 ve 2.5 üstün vardı, olmadı. Napoli kazanırımız vardı Sporting Lisbon karşısında. Maç sonucu 1, 1.63, 2-1 kazandı. Villarreal Juventus karşılıklı gol var. 1.58'di, 2-2 bitti. Karşılıklı gol üst 1.96 idi. O da gelmiş oldu arkadaşlar. Gayet güzel geçmiş. Hani fena değil. 2-3 tane maçımız var yanıldığımız ama genel anlamda katıl gruplarında da canlı da işte devre arası kuponu yaptık. İşte Ersin'in kuponu geldi. Canlı maçlardan işte mesela Karabağ'ın 2 golünü aldık mesela. <laughs> Yani güzeldi bence. Güzel geçti. Yani canlıdan kurtardım yani ben kendimi, öyle söyleyeyim. Grubu da kurtarmaya çalıştım elimden geldiğince. Şimdi gelelim Perşembe günü maçlarına demeden birer like atarsanız, hype atarsanız çok önemli arkadaşlar. Like'lar çok önemli özellikle. Tabii hype puanınız varsa ki herkesin 3 tane ücretsiz hype puanı var. Onları da atarsanız süper olur. Videoların öne çıkmasını sağlıyor.
Like'lar da çok önemli. Yani 150 like'ın üzerine çıkarsa like'lar, hani bir önceki videoda olduğu gibi yine ücretsiz Telegram grubunda kupon paylaşacağım. Muhakkak Perşembe günü, yani yarın, yani bugün, çünkü sabahtan yayınlıyorum. O yüzden arkadaşlar like'ları lütfen esirgemeyelim. Çok önemli yani like'lar. Dediğim gibi Perşembe günü maçlarına gelmeden bunları halledelim. Ben de Perşembe günü maçlarıyla başlayayım. Gelelim Fenerbahçe Nice maçına. Efendime söyleyeyim. Fenerbahçe Nice maçında kendi evinde oynayacak. 19.45 şey koymuşlar maçı. Yani 19.45 maçları genelde alt bitiyor arkadaşlar. Yani bu maçın o yüzden böyle 2-3 golde bitebileceğini düşünüyorum ben. Yani asıl fikrimi söyleyeyim. Nice zaten hani ligde çok iyi performans göstermiyor. Lens'in teknik direktörü mesela 4 sene 2020-2024 arasında Lens'in teknik direktörüydü Frank Haise. Lens'te yarattığı takım hala o iskeleti taşıyor. Biraz daha böyle defansif anlayışlı, geçiş hücumları yapan falan bir takımdı. O mantaliteyi Nice'e yerleştirirse Nice bu sene fark yaratabilen bir takım olur ama işte Evan Guessand'ı falan kaybetmiş olması Nice açısından kötü ama orada hala Moffi gibi, Jeremy Boga gibi tehlikeli oyuncular var. Geçiş hücumundan gol atabilecek. O yüzden maçtan karşılıklı gol var bekliyorum ben. Fenerbahçe'de Amrabat'ın gidişinden sonra işler biraz değişti biliyorsunuz. Hani Amrabat'ın o orta sahaya verdiği enerji inanılmazdı. İlerideki yaratıcılıkta mesela Tadic Dzeko ikilisinin orta sahayla olan uyumu inanılmazdı mesela. Şimdi orayı yeniden inşa etmek zorunda Fenerbahçe. Şimdi oraya işte Nene'yi mi koyacaksın? İrfan Can mesela ikinci yarı girdiğinde Antalyaspor maçına inanılmaz, inanılmaz bir enerjiyle girdi. Ben olsam İrfan Can'la başlarım mesela bu maça. İşte sol tarafta kimi oynatacaksın? Ortada kimi oynatacaksın? Ortada belli zaten. Asensio oynayacak 10 numara. Arkasında İsmail Fred büyük ihtimalle. Ama İsmail Fred de olsa Amrabat'ın o enerjisini karşılayamıyor bir türlü. Burada Fenerbahçe'nin bence en büyük avantajı kendi sahasında ve seyircisinin önünde olması olacak. Seyirci eğer sahiplenirse maçın sonuna kadar Galatasaray maçında olduğu gibi susmadan tezahürat ederse bence Fenerbahçe bu maçı o seyircinin enerjisiyle kazanır diye düşünüyorum. Böyle 2-1 gibi falan bir Fenerbahçe galibiyeti bekliyorum. Ama Nice'ten de gol bekliyorum, onu da söyleyeyim. Karşılıklı gol var denenebilir. Maç 2.5 üste gider. 1.59 ve maç sonucu 1 olur diye düşünüyorum. 2-1 gibi Fenerbahçe galibiyeti bekliyorum arkadaşlar. Karşılıklı gol var da ideal kuponlara bence girebilir. Dediğim gibi Moffi çok tehlikeli bir takım oyuncu. Jeremy Boga da aynı şekilde.
Sonuç olarak bir Fransız takımı, savunma yapmayı bilen, hücumu bilen, futbol oynamayı bilen bir takım yani, onu es geçmeyelim. Legia Varşova ile de Samsunspor'umuz karşılaşıyor. Legia Varşova gol atıp yiyen bir takım. Samsunspor maçında ben iki takımın da gol atacağını düşünüyorum. Samsunspor hani Legia Varşova'ya atabilir. Kazanamayabilir çünkü Legia çok golcü bir takım. Yani bulduklarını değerlendiren bir takım. Buraya gelene kadar da zaten gollü maçlar oynadı genel olarak. O yüzden bu maçın karşılıklı golü 2.5 üstü falan denenebilir. Bakın 2.5 üstü bu maçın da 1.59'muş. Yani bu 10 maçı, yani saat 10'da yani bu maç. Bence bu maçta karşılıklı gol üstü olabilir. Samsunspor geçiş hücumundan bir gol atabilir Legia Varşova'ya. Sürpriz bile yapabilir yani. Bazen çünkü gününde olduğu zaman Samsunspor hani önünde duramıyoruz yani. Bizim ligde de esip gürlüyor. O şeyi, enerjisini yakalarsa Samsunspor burada iki tane de atması mümkün bence. Holse, Muadil Macı gibi çok böyle hızlı hücuma çıkabilecek, işte Emre Kılıç gibi onu organize edebilecek oyuncuları var. Legia Varşova ile kafa kafaya oynar bence Samsun. Karşılıklı gol olur 1.50 oran. Karşılıklı gol üst 1.80 oran. Bence bunlar denenebilir. Hadi bizim maçlardan şey de yapalım. Kupon da yapalım. Fenerbahçe maçı <clears throat> 2.5 üst. Legia Varşova Samsunspor maçı 2.5 üst. Bakın ikisi de 1.59 orandan açmış. 1.59, 1.59, 2.25, 2.40 civarında bir oran yapar. Bu da video kuponumuz olsun diyelim ve devam edelim. Biliyorsunuz Avrupa'da Celje takımını, Slovenya'nın Celje takımını çok, çok takip ediyorum. AEK ile oynayacaklar. Burada tam bir hani hücum futboluyla defansif futbolun karşılaşması olacak. Çünkü AEK böyle çok zor gol yiyen, hani gol atmayı başaran, golü attıktan sonra da tutabilen takımlardan bir tanesi. Celje de hani hem gol atan hem gol yiyen, böyle pozitif futbol oynayan bir takım. Kendi evinde olacak. Slovenya futbolunun ne kadar yükseldiğini görüyoruz. Mesela Kovacevic diye bir oyuncusu var, Hırvat. 17 golle hücumda çok iyi işler yapıyor. AEK'da da bizden tanıdığımız işte Domagoj Vida var. Efendim Strakosha var, yılların eskitemediği. AEK gerçekten tehlikeli bir takım. Yaş ortalaması olarak AEK biraz daha yaşlı bir takım. Yani Celje biraz daha hızlı. O yüzden ben bu maçta hani Celje'nin oyun yapısının oyuna hükmedeceğini düşündüğüm için karşılıklı gol var alacağım bu maça arkadaşlar. 1.41 orandan 1-1 bitmeye de bilir. Hani 2-1, 3-1 falan böyle olabilir ama karşılıklı gol varı bana ideal geldi bu maçın. Celje maçlarında genel olarak zaten deniyorum. AEK da bence Celje'ye göre daha güçlü bir takım ama Avrupa Ligi'nde yani Avrupa'da işler değişebiliyor. Celje Kendi evinde oynayacak sonuç olarak. Hani tarafına bulaşmayacağım ama karşılıklı gol varı ideal görünüyor. Dinamo Kiev ile Crystal Palace karşılaşıyor. Crystal Palace hafta sonu Galatasaray'ın yaptığı gibi Liverpool'u yenerek geliyor buraya. Dinamo Kiev deplasmanından ben gol yemeden kazanarak dönebilecek bir takım olduğunu düşünüyorum Crystal Palace'ın. Maç sonucu 2, 1.42 oran. Hani böyle 1-0, 2-0, hadi 2-1 falan. Crystal Palace kazanır. Maç 2-3 golde bitebilir. Maç sonucu 2'de 1.42 orandan bence denenir arkadaşlar. <clears throat> Devam edelim. Porto'yla Kızıl Yıldız karşılaşıyor. Porto'da da Farioli rüzgarı var. Biliyorsunuz Alanyaspor çalıştırmıştı. Oradan Nice'e gitti. Nice'de iyi işler yaptı. İşte sezonun sonuna doğru Nice biraz düştü. Ama yine de Avrupa kupalarına katıldı. Oradan Ajax'a transfer yaptı. Ajax'ta işler yolunda gitmedi Farioli açısından. Yani Ajax çünkü transferde neredeyse bütün takımı göndermişti. Yani hem hocayı gönderdi, bütün oyuncuları gönderdi. O dönem işte Tadic'in falan Fenerbahçe'ye geldiği zamanı hatırlayın. İşte Erik ten Hag da o zaman Manchester United'a gitmişti. Bir 3-4 oyuncuyu o satın aldı. İşte Chelsea'ye gidenler oldu falan, böyle takımı dağıttılar. Sonra Farioli'ye kestiler faturayı. Farioli'yi gönderdiler. Şimdi Farioli de Porto'da yenilmeden, hazırlık maçları dahil çok da az gol yiyerek buraya kadar geldi. Salzburg'u deplasmanda 1-0 yendiler. Kızıl Yıldız'ı da kendi evlerinde yenerler bence. Maç sonucu 1-1.28 oranmış arkadaşlar. Kızıl Yıldız da burada gol katkısı verebilir ya da en azından saldırdığı sırada Porto'nun gol atmasına sebep olabilir. O yüzden 1 ve 1.5 üstü 1.41, düz kazanırı 1.28 orandan Porto galibiyeti denenir bence. En azından bir tamamlama oranı olarak düz kazanırı 1 ve 1.5 üstü de ideal kuponlara bence konabilir. Kendi evinde 2 tane atması lazım diye düşünüyorum. Panathinaikos'la Go Ahead karşılaşıyor. Go Ahead Hollanda Ligi'nde de deplasmanlarda oynadığı maçlarda rahat gol yiyen bir takım. Karşılıklı gol üstü oluyor genelde maçları. Burada da ben Panathinaikos'un kendi evinde çok tecrübeli de bir kadrosu var. Hem buraları oynamayı çok daha iyi biliyor. Go Ahead'e göre Avrupa tecrübesi çok daha yüksek. Panathinaikos'un kendi evinde seyircisiyle beraber kazanacağını düşünüyorum. Bu da 1.42 oran arkadaşlar. Bugün de böyle 1.42'den gitmiş gibi görünüyor. Panathinaikos Go Ahead'i yener diye düşünüyorum.
Böyle 2-0 yani 2 tane atar diye düşünüyorum en az yani. İsterseniz ev 1.5 üstü olarak da değerlendirebilirsiniz. Lyon Salzburg'la karşılaşıyor. Lyon bu sene düşmekten zar zor kurtuldu. İşte Mikautadze'yi gönderdi Villarreal'e. Villarreal'de bugün Mikautadze hatta golünü attı. Juventus'a golleriyle devam ediyor. Ama Lyon'da hani genç oyunculardan kurulu da olsa şu ana kadar çok iyi gidiyorlar. Lille'i yendiler hafta sonunda. Salzburg'da bu sene ligde de çok kötü gidiyor. Şampiyonlar Ligi'nde de kötü gidiyor. Yani ara ara böyle parlasa da yetenekli oyunculardan kurulu çünkü. Sonuçta bir yatırım takımı Salzburg. Buradan yetiştirdikleri oyuncuları işte Şampiyonlar Ligi'nde sonuç olarak gelecekler. Şampiyonlar Ligi'nde diyorum. Avrupa maçlarında Şampiyonlar Ligi'nde neler, Şampiyonlar Ligi'ne gidemedi bile. Avrupa maçlarında bu oyuncuları gösterip onları yüksek fiyatlara satıyorlar. O yüzden Lyon'un burada ben kendi evinde kazanacağını düşünüyorum. Salzburg bu sene defansif olarak hiç güven vermiyor. Özellikle deplasmandayken kendi liginde de yani Avusturya liginde de kötü gidiyor. Burada maç sonucu bir bence sürpriz olmaz. Lyon kazanır. 1-0, 2-0, 3-0 falan böyle kazanabilir. Belki bir tane de hani araya Salzburg sıkıştırırsa. Ama maç sonucu biri ideal bence. Devam edelim. <clears throat> Efendime söyleyeyim, Lyon maçından çıktık. Nottingham Forest Midtjylland'la karşılaşıyor. Nottingham Forest Premier Lig takımı ve çok güçlü bir kadroya sahip. Midtjylland karşısında Midtjylland zaten deplasmanlarda sıkıntı çekiyor. Özellikle Nottingham Forest gibi bir Premier Lig takımına diş geçirebilmesi çok zor bence. Burada maç sonucu 1, 1.33 oran. İsterseniz düz bu şekilde alabilirsiniz. 1 ve 1.5 üstü de 1.43 oran. Yani burada böyle hani 2-3 tane atar Nottingham Forest ve kazanır diye düşünüyorum. Maç sonucu 1 ve 1.5 üstü ideal o yüzden. Devam edelim. FM Genk'le Ferencvaros karşılaşıyor. Ferencvaros Avrupa Kupalarının en golcü takımlarından. Yani oynadığı maçlar gollere gebe olan takımlarından bir tanesi. Pozitif futbol oynuyorlar. Deplasmanda biraz daha kapanmaya çalışacaklardır. İşte Genk kendi evinde sonuç olarak bir Belçika takımı. Ferencvaros'tan çok daha güçlü bir kadrosu var. Ama Ferencvaros da hani herkese gol atabilen bir takım. En azından gol atmayı deneyecektir yani. Hani 1-0 falan geri düşerse muhakkak saldıracaktır. Bu da bence gollere sebep olabilecek bir şey. Aynı zamanda kornere sebep olabilecek bir şey. Yani burada 2-1, 3-1 falan bir Genk galibiyeti görebiliriz. Ev 1.5 üstü 1.42'ymiş bakın.
Burada da hani ev 1.5 üstü denenebilir. Maç sonucu 1, 1.48. Maç 2.5 üste gider 1.39. Yani çok düşük oran değil mi? Böyle hani 2-1 3-1 Genk kazanır diye düşünüyorum ben arkadaşlar. Ve korner üst olur. Hani korner sevenler için bunu da belirteyim. Ev 1.5 üstü ideal. 2.5 üste gider maç diye düşünüyorum. Onu da belirtmiş olayım diyeyim ve gelelim Cuma günü maçlarına. Siz de Fenerbahçe skorunu buraya yazarsanız arkadaşlar, Fenerbahçe Nice maçı skorunu bilen bir kişiyi VIP canlı grubuna alırım diyeyim. Ve devam edelim. Gelelim HJK Helsinki Gnistan mücadelesine. Biliyorsunuz Finlandiya Ligi'ni işte Danimarka'yı falan hala takip ediyorum. Burada da Helsinki kazanmak zorunda olduğu bir maça çıkıyor. Gnistan'ın hiçbir hedefi yok. Zaten şampiyona grubunun dibinde, yani bir Avrupa Kupası hedefi yok. HJK Helsinki'nin de şöyle bir durumu var. Ilves'le Seinäjoki'nin karşılaşıyor. Inter Turku ile Kuopion. Yani birebir rakipleri karşılaştığı için burada Helsinki'nin kazanmaktan başka şansı yok. Kendi evinde oynadığı 12 maçın 10'u 2.5 üstü olmuş. 10'u karşılıklı gol var olmuş HJK Helsinki'nin. <clears throat> O yüzden bu maçta ben Helsinki'nin kazanacağını, maçın 2.5 üste gideceğini, korner üstü olacağını, karşılıklı gol de olabileceğini düşünüyorum. Ama idealimiz burada HJK Helsinki kazanır ve 1.5 üst. Kazanır ve 2.5 üstü olur diye düşünüyorum. Karşılıklı gol olur. Efendim bir tık daha riskli de olsa denenir ama Gnistan'da hani artık ununu elemiş, eleğini asmış, ligin sonunu bekleyen oyunculardan kurulu şu an. Korner üstte denenir bu maçta. Devam edelim arkadaşlar. Danimarka'da Odense ile Sondreke mücadelesi var. Odense'de ligin sürekli hani takip ediyoruz zaten. Karşılıklı gol var. Takım evde oynadığı 5 maçın 5'i de karşılıklı gol var. 5'i de 2.5 üst. Ve şöyle bakın, bu 5 maçta 11 gol atmış, 12 gol yemiş. Yani 5 maçta 23 gol olmuş arkadaşlar. Ortalama 4 gol, 4.5 gol. Söndreke'ye bakalım. Onlar da deplasmanda 1 galibiyet, 1 beraberlik, 3 mağlubiyetle oynuyorlar. Ama bu 5 maçta 8 gol atmışlar, 12 gol yemişler. Onlarda da 4 gol oluyor. Yani bu maça 3.5 üst denememek hoş olmaz. Bence bu maça 3.5 üstü denenebilir. Böyle 2-2 falan görsek şaşırmayacağımız bir maç. Karşılıklı gol var. Karşılıklı gol üst. Düz 2.5 üst. Bir tık riskimiz de bu maçta 3.5 üst olur arkadaşlar. Gollerin öne çıkacağı bir maç. Tarafına çok bulaşılacak bir maç olmadığını söyleyeyim. Hani Odense kendi evinde bir tık önde de görünse çok gol yiyen bir takım. Sondreke de öyle. O yüzden karşılıklı gol varı çok ideal. Karşılıklı gol üstü çok ideal. 3.5 üstü de bir tık risklisi olarak denenebilir.
Devam edelim. Gelelim bizim lige. Trabzonspor Kayserispor'u ağırlıyor. Kayserispor deplasmanda şu ana kadar yenilmedi arkadaşlar. Hani ne kadar kötü de görünse, ligin dibine demir atmış gibi görünse de deplasmanda 3 maçta 3 beraberlik aldı. Ve 3'ü de karşılıklı gol var oldu maçlar. Yani 1-1 bitti hepsi arkadaşlar. Çünkü 3 gol attı, 3 gol yedi yani öyle düşünün. Trabzonspor içeride 2 galibiyet 2 beraberlikle oynuyor. Oynadıkları maçların 2 tanesi karşılıklı gol var oldu. Trabzonspor'un ben burada kazanacağını düşünüyorum. Kendi evinde çünkü Trabzonspor iyi bir takım. Şimdi bir de derbi var. Hani Galatasaray Beşiktaş'la oynayacak. O yüzden burada Trabzonspor ligde 3. sırada. Hem burada Beşiktaş puan kaybederse ya da Galatasaray puan kaybederse hem yukarıya daha çok yaklaşabilir. Beşiktaş kaybederse Beşiktaş'la arasındaki puan farkını arttırabilir. O yüzden Trabzonspor için önemli bir maç bence bu. Burada Trabzonspor'un ben o yüzden kazanacağını düşünüyorum. 2-1 gibi kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. 2-1 skor tahminim var bu maça. Maç sonucu 1 olur diye düşünüyorum. Henüz hani oranları açık olmadığı için yorum yapamıyorum ama kornerde üst olur bence bu maçta. Ortalama 5.9 korner kullanıyor Kayserispor. 3.6 kornerde Trabzonspor kullanıyor. Bence burada korner üst denemesi yapılabilir. Ligimizde bir de Antalyaspor Çaykur Rize maçı var. Bu iki takımın arasında oynanan maçlar genel olarak karşılıklı gol var oluyor arkadaşlar. Yani birbirlerine denk takımlar. Şimdi Antalyaspor Fenerbahçe maçında oynadığı gibi tamamen kapanıp oynamayacak. Burada gol arayacak. Orada boşluklar verecek. Çaykur Rizespor o boşlukları değerlendirebilecek takımlardan bir tanesi. O yüzden iki takımın da gol atacağını düşünüyorum. Karşılıklı gol var. Çok ideal bir maçta. Çok gollü geçmeye de aday bence. Yani böyle 2-2'ler falan görebiliriz bu maçta diye düşünüyorum. Deplasmanda 6 maç yapmış, 4 gol atmış, 9 gol yemiş Çaykur Rize. Deplasmanda 2 beraberlik 1 mağlubiyeti var. Deplasmanda 3 maçta 2 gol atmış, 4 gol yemiş. Hani az gol olmuş bakınca. İçeride 1 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyeti var Antalya'nın. 4 maçta 4 gol atmış, 4 gol yemiş. Tam böyle 1-1 maçı gibi yani. Hani şu istatistikler genel olarak oranlar da bunlara bakılarak yapılıyor arkadaşlar. Yani kendi aralarında oynadıkları maçlar, ligde şu ana kadar gösterdikleri performanslar, işte eksik oyuncular ya da şu an oynayan oyuncuların gol beklentileri, bunların hepsini bir kefeye koyuyorlar, sonra bölüyorlar. Üzerine bir de şey ekliyorlar. Oynatıcı payı ekliyorlar. Oradan bir tık daha düşüyor oranlar. Hani sonuçta oynatan İşte iddaa.com'du, Nesine'ydi, Misli'ydi falan oradan bir pay alıyor. O yüzden o payı da alınca daha da düşüyor oranlar. O yüzden bu maçta hani böyle 1-1 denenebilir hani diye düşünüyorum. Oranlar da buna göre belli olduğu için bize bu maçın hani istatistikleri, genel olarak istatistikleri karşılıklı gol varı işaret ediyor. Devam edelim. Almanya'da Hoffenheim Köln'ü ağırlayacak. Ligde Hoffenheim kendi evinde 2 mağlubiyetle oynuyor. Deplasmanda 1 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyetle oynuyor. Aslında fena takım değil ikisi de bence. Birbirlerine gol atarlar. Böyle 1-1, 2-2 falan gibi gollü bir maç. Hani karşılıklı gollü bir maç olacak diye düşünüyorum. Yani karşılıklı gol var. Çok ideal. Karşılıklı gol var üstü de bence denenir bu maçın. 3.5 üste kadar yolu var. 8.5 üstü korner, 9.5 üstü korner denenebilecek bir maç olduğunu düşünüyorum. İki tarafta hem golcü hem de korner kullanan takımlar. O yüzden korner üstü de denenir. Karşılıklı gol varı da denenir bu maçın diyeyim ve videonun sonuna geleyim. Teşekkür ediyorum arkadaşlar izlediğiniz için, değer verip yorum yazdığınız için, işte katıl gruplarına katılıp bizi desteklediğiniz için, efendime söyleyeyim, hype attığınız için, esprilerime, kötü esprilerime güldüğünüz için <laughs> diyeyim ve videoyu burada kapatayım. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.